Evet arkadaşlar, ben İlyas Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar hayvanlara şey aldım. Mantar ilacı aldım arkadaşlar. Yani Ivomec, Mivomec değil. Sadece bu hastalık için olan, tedavi edici olan şey. Hayvanlar hem gebe olan var, boş olan var. Veterinere sordum. Veteriner dedi ikisini yani fark etmez dedi. Hem gebe, gebe olup olmaması önemli değil dedi. Vur dedi. Hiçbir sıkıntı olmaz dedi. Ben de şimdi vuracağım arkadaşlar. Dur kızım, dur. Dur kızım. Arkadaşlar suyu bir de tozu. Bu. Bundan çekeceğim. Tozuna vuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırıyorum böyle. Bakalım.
Evet, kökünde kaldı biraz. Niye kaldı? O var.
O şey başını çıkarabilsin.
Hı hı.
Başı çıkmıyor mu?
Evet. İşte çektik. Bitti değil mi?
Hmm.
Evet. Evet arkadaşlar. İğnemizi çektik.
Bir çalkala.
İyice çalkalayalım. Hı, sıfır. Hı.
Şunu da.
Bunu vurduk mu arkadaşlar sönecek. Ee, veterinerin bize dediği beşer gram vur dedi. Ete vuracağız arkadaşlar. Hatta ben şu şeyi de alayım. İşaretleme fısfısını. Gel bakayım kızım. Dur hayatım. Dur, dur. Evet arkadaşlar. <clears throat> Vurduklarımıza işaret artık. Tamam. Çek hayatım. Şöyle takacağız ama.
At başını oraya at.
Nereye lazım olur. Bu da bu da burada dursun. Heh. Evet arkadaşlar. İlacın bir milimini bile araya vermememiz lazım. Anca yeter. Gel kızım. Yavaş. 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 Dur aşkım dur. Dur aşkım. Tamam. Aslında dar bir alana sıkıştırıp yapmak var ama arkadaşlar gebe hayvanlar, fazla hayvanlar şey yapmak istemiyorum. Böyle bol şey yapıyorum. Burada da çok kaçıyorlar ama yapacak bir şey yok artık. İdare edeceğiz. Dur. Aslında bir yakalayan da olsa daha rahat vurulur. Yani bir yardımcım olsaydı daha rahat vurulurdu. Dur. Dur aşkım. Dur, dur. Dur. Bunlar biraz hareketli hayvanlar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar pazardan karnabahar yaprağı topladım. Onu da doğradım küçük küçük. Şimdi koyunlara vereceğim bunları arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Çuvala dolduruyorum. Temiz temiz. Götürüyorum. Yemliklerine dökeceğim. Yiyecekler arkadaşlar. Bayağı da ağır olmuş. Bıçağı ne yaptık biz?
Orada diyor.
İşte burayı İşte arkadaşlar karnabahar yaprağı. Küçük küçük doğradım arkadaşlar. Hayvanlar yerken bir tane alıyor, on tane döküyor yere. Büyük olunca koparması da zor oluyor. Arkadaşlar böyle doğradık. İşte.
Süt yapar değil mi doğuranlara?
Bu evet <clears throat> süt yapar. Hayvanlarda sütü yoğunlaştırır yani. Zaten süt yapma, yapmasında büyük katkı sağlar. E, hayvanın yeşilini de alıyor. Yarar yani, faydalı. Çok faydalı. Arkadaş şimdi hayvan damına götüreceğim arkadaşlar bunu. Dökeceğim, yiyecek hayvanlar. Tamam. Arkadaşlar karnabahar yaprakları görüyorsunuz. iki, dört, altı, yedi. Bir de içeride var arkadaşlar. sekiz doğranmış olan. Onları da vereceğim hayvanlara. Bol bol yesin, süt yapsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gübreler de hayvanların altında gübreler de sıyırıp dışarı attım. Buradan da dışarı da açacağız. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sıyrılacak yer var gübreyle. Şimdi karnabahar yapraklarını hayvanlara vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğradım. Şimdi bunu yerler arkadaşlar çatır çutur. Evet arkadaşlar koyunlar işte böyle karnabahar yaprağına saldırdı gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar işte böyle doğrayıp vereceğiz. Pazar artığı dediğimiz karnabahar yaprakları. Artık çöpe gidecekler arkadaşlar. Biz e, bunu böyle yapmayı uygun gördük böyle. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Verimli oluyor. Hayvanlar yeşilini almış oluyor. Görüyorsunuz. Bir de şu dökme işleri olmasa bakın. Hepsinin ağzı dolu arkadaşlar. Bunu yiyecekler.
Faydası olacak arkadaşlar hayvanlara. Görüyorsunuz. Süte faydası var arkadaşlar. Sütü yoğunlaştırır. Çok sütlü olur hayvanlar. Bunu yiyen hayvan sütlü olur. Bakın görüyorsunuz. Evet. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yiyen hayvan sütlü olur arkadaşlar. Bu şekil doğradık. Koç da yiyor arkadaşlar. Keçi de yiyor. Keçi dökmüş, basmış. Leğene bastı, döktü yere biraz. Ama olsun yiyor. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle yiyecek arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Katır kutur yiyorlar. Öyle yiyecekler. Doğradığımız zaman yiyorlar arkadaşlar. Ha, doğramadığımız zaman da bu şekil oluyor yerde görüyorsunuz. Bundan dört beş gün önce de getirdim ben bir pazardan yine. Görüyorsunuz. Yapraklarını yiyebiliyor, basıyorlar. Çamur oluyor, şey oluyor ama böyle hepsini yiyorlar arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ana kökü bile yiyorlar bunu. Yaprağını. Bak o çatır çutur ses gelmesinin nedeni şunu yiyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz hayvanın ağzında dalı da yiyorlar. Sap dediğimiz kısmı. Bakın şu. Oğlanlar yiyor. Koçum da yiyor arkadaşlar. Onlara verdim arkadaşlar. Onların leğenleri doğum, doğum yapan hayvanlara verdim ben. Yapacak ve yapmış olanlara verdim orada. Leğende arkadaşlar. Bak yiyen hala yiyor orada. Bir de şu dökme işi olmasa arkadaşlar süper olacak. Buna bir çare bulmamız gerekiyor. Ha, bunu yerse hayvanlar iyilenir. Yani taze yeşil ot ya. Bildiğiniz ot. Gördüğünüz gibi sıyırdığım yer arkadaşlar yerde hayvanlar. Bakın şurada yüksekte. Yaklaşık bir otuz santim yükseklik var. Buraları böyle kaza kaza gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem e, mantı yapmış. Onu yiyeceğim. Eline sağlık anne. Çok da güzel olmuş.
Evet, süper. Yemekte mantı var arkadaşlar.